Ulan okula da geç kaldık. İşin yoksa müdürden azar işit şimdi. Oğlum bunlar kim ya?
Ellerini başının üstüne koy, in aşağı. Sakın bir oyun oynamaya kalkma. Yoksa delik deşik ederiz.
Kardeşim ne oluyor? Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden ya?
Bırak lan numarayı. Kimsinizmiş? Şunu paket yapın atın arabaya.
Neyi paket yapıyorsunuz birader? Şehrin ortasında güpegündüz hayırdır?
Konuşma lan. Derdini Sokrat'a anlatırsın.
Sokrat mı? O kim ya? Ne diyorsunuz siz beyefendi?
Tanımamazlıktan geliyorsun ha? Merak etme, o seni çok iyi tanıyor. Ama peşin peşin söyleyeyim. Bu sefer ölü numarasıyla da yırtamayacaksın. Paket edin lan şunu, ne bakıyorsunuz?
Lan yakalayın şunu, kaçırmayın. Kertenkele dur, kaçma. Seni Sokrat'a götüreceğiz. Ölü ya da diri. Tercih senin. Kertenkele. Seni Sokrat'a götüreceğiz. Ölü ya da diri. Tercih senin.
Sokrat'a söyle acele etmesin. Eceli olacağım nasıl olsa.
Nereye kayboldu lan bu adam? Bari birkaç fotoğrafını çekseydik. Şimdi patrona nasıl yaşadığını ispat edeceğiz bu sürüngeni. Yürüyün lan. Sevgilisini takip edeceğiz. O bizi ona ulaştıracak.
Yeter diyorum sana, yeter, bıktım artık.
Dur lan, nerede para? Para nerede lan?
Bilmiyorum, söyledim sana,
Ver oğlum parayı. Nerede diyorum lan sana, nerede?
bilmiyorum, bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun lan?
İmdat!
Nasıl bilmiyorsun lan?
Dayanamıyorum artık, acıyor.
Nasıl? Hı?
Hey Allah'ım, bütün belalar benim bulur ya. Bana ne abi, el alemin derdi beni mi gerdi şimdi, ne diyeyim ben? Uf, lan Zehra'yı da çok özledim. Lanet olsun.
Kalk lan. Bağırma lan diyorum sana.
Yalvarıyorum canıma
Yalan söyleme oğlum. Yalan söyleme lan. Nerede para?
Dayanamıyorum artık.
Para nerede diyorum sana?
İmdat! Kimse yok mu? İmdat!
Bağırma lan!
Dur lan gel! Ne yapıyorsun?
Kimsin lan sen? Nasıl girdin içeri? Çık evimden!
Ne vurup duruyorsun lan kadına?
Sana ne lan? Kadın benim değil mi? Döverim de severim de. Sana ne?
Yok ya, gel seni bir döveyim de. Gör o zaman. Ulan bak. He? Allah Allah. Benim ne işim var ya burada? Hanımefendi siz kimsiniz?
Hayatım iyi misin?
Affedersiniz hanımefendi, benim burada ne işim var? Hay Allah'ım ya. Lan olaylara bak. Bilmediğim, tanımadığım evde benim ne işim var? Anlamadım gitti. Lan doktora gittik, iş daha kötü oldu ya. Herif hipnotize etti bizi. Hala hipnotizin etkisi altında mıyım, neyim? Ben çözemedim ki. Of, hay içime tüküreyim. Şimdi gel bir de bu kafayla ders anlat. İş mi lan bu? Ben ne yapacağım arkadaş? Anlamadım ki.